Bugün pazar ve videomuzu çekiyoruz. Sizlerin önünde de bu testi yapmak istedim. Şimdi iki tane çilek çay tabağına koydum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tanesi yaklaşık 10 dakikadır bu tablonun üstünde bekletiyorum. Şimdi bakın, önce bir koklayacağım. Arkadaşlar çilek kokusu yok. Herhalde bunu hepiniz fark ediyorsunuzdur. Manavdan, pazardan aldığınızda o çileklerde o kokuyu maalesef ne yapıyoruz? Hissedemiyoruz. Arkadaşlar bir de bunu koklayalım. Daha burnunuza yaklaştırırken o çileğin mis gibi kokusu arkadaşlar burnunuza geliyor ve hissediyorsunuz. Bir, koku değişmiş. İki, arkadaşlar şimdi biraz ısıracağım. Arkadaşlar çileği hafiften anımsatıyor ama çilek mi değil mi ne yapıyorsunuz? Pek de fark ettirmiyor. O eskiden yediğimiz o çileklerin lezzeti maalesef yok. Ya da bir tarlasından hemen kopartıldığında yediğiniz çilekle bunun arasında dağlar kadar fark var. Şimdi tablonun üstünde bekletilenlere bakacağım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir acayip şekilde sulanmış. Yani ikisi arasında, yani bu biraz daha böyle kuru duruyor içi zaten belli. Ama bunun neredeyse içinden sular akacak pozisyona gelmiş arkadaşlar.